Selam ve merhaba. Ben uzman klinik psikolog, psikoterapist Fundem Ece. Gözümüzü açar açmaz elimiz telefona gidiyor. Ekranı kaydırırken sadece parmaklarımız değil, zihnimiz de yoruluyor. Sosyal medya artık sadece eğlencelik bir şey değil. Bazen benliğimizi sorgulatan, özgüvenimizi yaralayan, hatta yalnız hissettiren bir aynaya dönüşüyor. Ama o ayna gerçekten bizi mi yansıtıyor yoksa sadece başkalarının vitrinini mi gösteriyor? Bu seride sosyal medyanın zihinsel sağlığımıza etkilerini konuşacağız. Onay arayışını, dijital yalnızlığı, görünmeyen baskıları, filtreli gerçekliği ve en önemlisi ruhumuzu bu dijital kalabalıkta nasıl koruyacağımızı. Çünkü ekranlar çok şey gösterebilir ama hiçbir şey senin iç sesin kadar gerçek değildir. Hazırsan başlıyoruz. Düşün. Her gün dişlerini fırçalıyorsun, yüzünü yıkıyorsun, kıyafetlerini değiştiriyorsun. Peki ya zihnin? Onu en son ne zaman temizledin? Zihinsel hijyen, dijital çağın en unutulan bakım rutinlerinden biri. Oysa ekranlardan gelen bilgi tıpkı toz gibi zihnimize birikiyor ve zamanla iç dünyamız bulanıklaşıyor. Zihnin bir akvaryum gibi, içinde düşünceler yüzüyor. Ama her bildirim, her Reels videosu, her mükemmel hayat paylaşımı o akvaryuma bir damla kirli su ekliyor. Ve su bulanıklaştıkça içindeki güzellikler görünmez oluyor. İşte zihinsel hijyen o suyu arındırmak, yeniden berraklaştırmak, kendini yeniden görebilmek. Sabah uyanır uyanmaz telefona uzanıyoruz. Yatmadan önceki son şey yine ekran. Yolda yürürken, yemek yerken, hatta birini dinlerken bile bir gözümüz bildirimde. Peki ruhumuz? O ne zaman nefes alıyor? Zihinsel hijyen, dijital dünyaya karşı bilinçli bir mesafe koymak demektir. Bu bir kaçış değil, bir kendine dönüş eylemidir. Haftada bir gün dijital oruç yap. Bildirimlerini kapat. Seni tüketen hesapları sessize al. Sessizlikle baş başa kalmaya cesaret et. Bir araştırma, haftada bir gün sosyal medyadan uzak duran bireylerin anksiyete düzeylerinde anlamlı düşüşler yaşadığını ortaya koydu. Yani bir gün dijital sessizlik bile zihnine şifa olabilir. Düşün, zihnini besleyen şeyler mi tüketiyorsun yoksa tükettiğin şeyler mi zihnini yiyor?
Bir arkadaşının yüzüne bakarak kahve içmek, doğada 10 dakikalık yürüyüş yapmak, içinden gelen bir şarkıyı dinlemek. İşte bunlar zihinsel temizliğin en etkili sabunları. Ruhuna temiz hava ver, gerçek ilişkiler kur. Kendini sosyal medyada değil, sakinlikte yeniden keşfet. Çünkü sen bir ekran değilsin, sen bir dünyasın. Ve bu dünya ancak sen ona nefes verdiğinde yeşerir. Hadi bugün küçük bir adım at. Telefonu biraz uzağa koy. Kendinle baş başa kal. Zihnini dinle. O sana ne zamandır sessizce bir şeyler söylüyordu. Ve unutma, dijital dünya hızla akabilir. Ama sen durduğunda hayatı gerçekten hissedersin. Sen durduğunda ruhun yetişir sana. Unutma, sosyal medya bir araç. Seni tanımlayan bir yer değil. Her gün gördüğün o parıltılı hayatlar sadece bir kısmı gösteriyor. Gerçek olan senin kalbinin sesi, senin zihninin sağlığı. Kendini kaybetme. Filtrelerin ötesini hatırla. Zihnine de, ruhuna da temiz hava lazım. Bazen bildirimleri susturmak, iç sesini duymanın tek yolu olabilir. Çünkü sen bir ekran değilsin. Sen bir dünyasın. Ve bu dünyaya iyi bakmak sadece senin elinde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.